Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Zeytinburnu'ndan devam ediyoruz efendim. Tekstil sektörünün nabzını tutuyoruz. Bu sektörde öncü isimlerden bir tanesine, DOLUNAY Dizayn'a konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Aynur Ercan bulunuyor. Şimdi Dolunay Dizayn'ı kendisinden dinleyelim hep birlikte. Merhaba.
Merhabalar.
Sizi biraz tanıyalım Aynur.
38 yaşındayım. Aslen Sivaslıyım. 22 yıldır tekstil sektöründeyim. Yaklaşık bir yıldır taş dizayn işiyle uğraşıyorum. 12 yıldır kendi işletmem var ama tekstilin birçok farklı sektörlerini yaptım. Taş işine bir yıldır başladım. Biz imalatçı firmalarımıza bu şekilde tasarımlarımızı yapıp mallarına presten geçirerek kendilerine teslim ediyoruz. Onlar da ürün haline getirip satıyorlar.
Taş dizaynı bu şekilde.
Evet, DOLUNAY DİZAYN 12 yıllık bir firma. Tekstilin her aşamasında bulunduk. 10 kişilik bir kadromuz var. Bu şekilde.
Kutluyoruz. Oldukça başarılı işlemler bunlar.
Teşekkür ederim. Evet.
Hem dayanıklı hem de her kumaşa uygulanıyor mu peki?
Kesinlikle tüle bile inci çakmalarımız var. Bu şekilde zaten inci çakma moda biliyorsunuz birkaç yıldır. Şöyle çalışmalarımız var. Bu şekilde. Her kumaşa, evet, tüle, kadifeye, iki ipliğe, üç ipliğe, bütün kumaş çeşitlerine uygulanabiliyor.
Kumaşlarda kadife.
Evet. Bayan giyimde mi kullanılıyor?
Bayan, çocuk, erkekte de oluyor taşlı modellerimiz. Çok ağırlıkta olmasa da bazı firmalarımız taş yaptırabiliyorlar. Bu şekilde Beyoğlu taşı çakmalarımız var. Renkli renkli. Yani istenilen tasarımlara uyuyoruz. Kendimiz tasarım yapıp müşterilere sunuyoruz.
Dolunay Dizayn yoğun talep görüyor. Farkınızı anlatır mısınız?
Evet. Taş işini yapan birçok firmamız var. Bizim kalitemiz, işimizi düzgün ve zamanında vermemiz, temiz bir şekilde vermemiz farkımız. Çünkü bu işi yapan birçok arkadaşımız var. Tabii ki farklı olmak zorundayız. Çünkü herkes bu işi yapıyor. Ama bizim farklı olmamızın sebebi müşteri malını buraya teslim ettiğinde gözünün arkada kalmaması. Zaten kamera, alarm sistemimiz, her şeyimiz mevcut. Aldığımız her ürün kendi malımız gibi, kendi ürünümüz gibi burada sahip çıkılıyor. Bu yüzden de tabii ki farklı bir talep görüyoruz. Çünkü kaliteli olmaya çalışıyoruz. Çok dikkatli, temiz çalışmaya çalışıyoruz. Bu da bizi farklı yapıyor açıkçası.
Peki tasarımlarınızda nereye dikkat ediyorsunuz?
Müşterinin isteklerine dikkat ediyoruz. Yani piyasanın neleri kaldırabileceğini, hangi piyasanın neyi kaldırabileceğine dikkat ediyoruz. Atıyorum iç piyasa farklı kaldırıyor, yurt dışı farklı kaldırıyor. Hani herkese hitap edebilecek tasarımlar yapmaya çalışıyoruz. Atıyorum çocuk işlerinde daha farklı tasarımlar gidiyor. Müşteriye göre, piyasaya göre yön almaya çalışıyoruz, yön vermeye çalışıyoruz.
Yenilikleri takip ediyorsunuz.
Evet.
Peki sadece dış giyimde mi kullanılıyor yoksa iç giyimde de kullanılıyor?
Hayır, günümüzde çorapta, ayakkabıda, yani iç giyimde, her şeyde hemen hemen taş ve inci özellikle bulunuyor. Artık yani girmiş bu çoraplara bile bunlar bayan çoraplarına bile yapılıyor hatta.
Evet.
Her aşamada var aslında giyimin. Talebe göre.
Tabii az önce gördük, birçok aşamadan geçiyor uygulanması. Biraz da bundan bahsedelim.
İlk önce biz tasarımla başlıyoruz işe. Grafikerimiz, tasarımcımız tasarımımızı yaptıktan sonra müşterimize okeyletiyoruz. Daha sonra okeylenen ürünümüzün kalıbı çıkıyor. Kalıbı çıktıktan sonra dizim olarak bayanlara dizim işi yaptırıyoruz. Bu esnada bir parantez açmak istiyorum. Ev hanımlarına da para kazanma yolu açmış oluyoruz. İçeride de dizimimiz yapılıyor fakat biz genellikle dışarıya veriyoruz yetiştiremediğimiz için. Bayanlar evlerinde yapıyorlar. Biz onlardan teslim aldığımız dizimleri burada montajlıyoruz aşağıdaki montaj ekibimizle birlikte. Daha sonra pres veya ütüyle birlikte bunları yapıştırıyoruz. Ve bitmiş bir şekilde müşteriye teslim ediyoruz.
Çok güzel.
Cin kumaşları uygulanıyor mu?
Tabii cin kumaşları da son birkaç yıldır özellikle çok fazla uygulanmaya başladı. Taş olsun, inci çakım olsun, cinlere de bayağı bir gidiyor.
Evet. Peki yıkanma vesaire gibi uygulamalarda dökülme ya da yıpranma oluyor mu?
Herhangi bir yok, şikayet almadık bugüne kadar. Zaten müşterilerimiz öyle bir durum olsa bize geri dönüş yaparlar veya bunu hiç yapmazlar. Ama herhangi bir dönüş olmadı bu konuyla ilgili.
Peki DOLUNAY Dizayn olarak iç piyasaya mı çalışıyorsunuz, dış piyasaya mı?
İç piyasada var, dış piyasada var.
Nerelere gidiyor, hangi ülkelere?
İran, Irak, Cezayir, yani buralar iç piyasada zaten İstanbul'da Avrupa yakasında Merter, Güngören piyasası var, Zeytinburnu piyasası, bu tarz malların satışı ile ilgili yerlerimiz var. Onlar da buralarda satılıyor.
Evet. Peki bu sektörde hedefleriniz neler? İlerleyen zamanlarda DOLUNAY Dizayn'ı nerede göreceğiz?
İnşallah çok iyi yerlerde göreceksiniz. Benim hedefim sadece yaptığım bu işle kalmak değil, tekstile yönelik daha farklı yeniliklerle büyümek aslında. Çünkü 20 yıldır ben tekstil sektöründeyim. Tasarım mezunuyum ve geldiğim aşama burası. Benim için çok büyük bir yol demek bu. Ve daha da büyümeyi çok istiyorum. Yani tekstilin her aşamasını bünyemde barındırmayı, bitmiş bir ürünle müşterime hizmet etmeyi daha çok istiyorum. Yani bu şekilde kalmak istemiyorum.
Ben biz de Aynur Ercan'a, ekibine, Dolunay Design'a başarılarını devam ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Zeytinburnu'ndaydık. Dolunay Design'ı Sayın Aynur Ercan'dan dinledik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.